Erasmus Öğrenci Değişim Programı bir eğitim projesi mi yoksa on sekiz artı bir proje mi? Bugün bundan biraz bahsediyor olacağım. Hepinizin aklına ilk gelen cevabı tabii ki tahmin edebiliyorum ama düşündüğünüz gibi değil. Birçok arkadaşımız yurt dışına gidip doktorasını en az yapıp ülkeye döndüğüne göre bu bir eğitim projesi olması gerekiyor. E diyeceksiniz ki nasıl yani, ne doktorası? Üniversitedeki gördükleri alanların haricinde birçok şeyin profesörü olarak geri dönüyorlar. Uzun zamandır fellik fellik konseptine kanalımda video çekmiyordum. Bu konseptin içerisinde yurt dışı tecrübelerim, anılarım, diğer konseptlerin haricinde farklı videolar görüyor olacaksınız. Hiç yurt dışına gitmediyseniz ya da daha önce gidip öğrenci olmayı düşünüyorsanız bu videoların size faydalı olacağını düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Erasmus deyince birçok öğrencinin ağzı sulanıyor. Bundan eminim, bizim de öyleydi. Fakat işin rengi böyle değil. Zaten günümüzde her geçen gün yurt dışında yaşamak isteyen, böyle hayaller kuran insanların sayısı artıyor. Sanki buradan başka yaşayacak vatanımız varmış gibi. O başka bir videonun konusu. Fakat ilk tavsiyem şu olacak. Erasmus değişim programına hak kazandıysanız bile şunu kendinize sorun. Evde yemeğinizi kim yapıyor? Yatağınızı kim topluyor? Eğer ki bunları hala anneniz yapıyorsa, hiçbir şekilde maddi anlamda kendi ayaklarınızda durmayı tecrübe edemediyseniz ve harçlık için hala babanıza ya da aile büyüklerine gidiyorsanız, daha önce farklı hiçbir sosyal ortamda bulunmadıysanız, ilk defa hayata attığınız adım Erasmus öğrenci değişim programıyla olmamalı. Çok büyük bir kültür şoku yaşamak üzeresiniz. Bunun altını çiziyorum. Bu uyarıyı yapmak gerekiyor. Çünkü yurt dışındayken birçok insanla karşılaştım. İlk adımları yurt dışına, hayata Erasmus öğrenci değişim programıydı ve çok zorlandılar. Büyük kültür şoku yaşadılar. Hiçbir şekilde ayak uyduramadılar. Tam ayak uydurmaya çalışıyorken geri döndüler ya da vazgeçtiler. Eğitimlerini yarıda bırakıp ülkeye dönüş yaptılar. Bunu kendinize sorun. Anlatıldığı gibi işte şöyle gece hayatı, bu kadar kolay dersleri geçiyoruz, işte şöyle inanılmaz fazla insanla tanıştım gibi şeyleri acaba sen hazır mısın? Bu soruyu kendine sormadan Erasmus'la alakalı hayaller kurmamalısın. Şimdi <laughs> benim ilk Erasmus maceram nasıl başladı? Üniversite birinci sınıftayken tabii ki bunu hayallerini kuruyoruz. Daha yeni yeni duymaya başlamışız. İşte değişim programı, üstüne bir de Avrupa Birliği sana hibe veriyor, orada yaşayabilecek param var falan. Bunlar güzel geliyor kulağa. Derken yurt dışına gitme kararını verip o sınava, lanet olası yabancı dil yeterlilik sınavına girmem biraz zaman aldı. Ben e, üniversitenin son <laughs> senesinde yurt dışına gittim ve Çek Cumhuriyeti'nde Charles Karlova Üniversitesi'ndeydim. O süreçte tabii ki yeterlilik sınavını geçtikten sonra, yani gitmeye hak kazandıktan sonra maceranız başlıyor. Benim maceram da bu şekilde başladı.
İşte üniversitenizin anlaşmalı olduğu, kendi bölümünüzle anlaşmalı olduğu üniversitelerden tercih yapıyorsunuz. Bu tercihlerin sonucunda gidiyorsunuz. Keşke benimki de öyle olsaydı. Tam olarak öyle olmadı. Yaşadığımız bu üniversiteler arası bir anlaşma ile ilgili problemden dolayı ben güz döneminde değişim programını hak etmeme rağmen kullanamadım. E sonrasında bahar dönemi de riske giriyordu. Şunu yaptım. Ya dedim ben bu üniversiteye gitmek istiyorum. O halde bizim Erasmus bürosu ve buradan sorumlu hocalarla da çok fazla bunu çözemiyorum. Hani çalışmadıklarından vesaire değil. Ama işlemeyen bürokratik bir şey var ve ben güz döneminde gidemedim. Baharda gitmeliyim. Kalktım karşı üniversitenin Erasmus bürosuna, oradaki sorumlu olan hocanın mailini buldum ve mail attım. Dedim ki böyle böyle ben bahar döneminde gelmek istiyorum. Bununla alakalı bir kontenjanınız var mı ya da açabilir misiniz? Çok teşekkür ederim falan filan. Enteresandır. Olumlu dönüş yaptılar. Ben bunun sebebini sonradan öğreniyorum. Üniversiteler ne kadar yabancı, yurt dışından öğrenci kabul ederlerse statülerinde o kadar iyileşme oluyormuş. Ve bununla alakalı dönüşler genelde pozitifmiş. Yani demem o ki eğer ki gitmek istediğiniz üniversiteye gidemiyorsanız ve kendi büronuzda da bu işi çözemiyorsanız, çünkü büronuzda sorumlu olan bir üniversite hocanız var. İnanılmaz makale yazmakla, bilim yapmakla meşgul oldukları için her zaman sizin bu işlerinizi yapamıyor oluyorlar. Biraz ironi gibi söyledim ama bazıları gerçekten çok meşgul. Bazıları da inanılmaz meşgul profesörler. O yüzden kendi işinizi kendiniz yapmanız gerekebilir. Güzel bir şekilde mail atarsanız dönüş oluyor. Dönüş olduktan sonra aslında işin külfetini siz yapmış oluyorsunuz. Sorumlu olan hocanıza gittiğinizde hocam böyle böyle kabul ettiler. Bununla alakalı birkaç imzaya ihtiyacım var dedikten sonra onların maili, işte biz bu ekstra kontenjan açıyoruz falan filan, birkaç evrak, birkaç imza. İşim bu şekilde çözüldü ve gitmeye hak kazandım. Derken problemli başlamış gibi görünen şey aslına bakarsanız hiçbir şey değildi. Şunu bilmelisiniz ki Erasmus öğrencisi olacaksanız o evrak işleri de eğer ki vazgeçmezseniz zaten hayatta birçok şeyden vazgeçmezsiniz. O inanılmaz uzun süren, sıkıntılı, problemli bir süreç. İşte kabul kağıtları, diğer üniversiteden buraya postalanan evrakların gelmesi, hepsinin doğru tarihli, doğru isimli, işte ne bileyim soy isminizi yanlış <laughs> yazıyorlar. Ondan sonra hayda bir daha yeni evrak falan istiyorsunuz. İnanılmaz sıkıntı ve aksiliğin çıkma ihtimali olan bir süreç bu. E tabii ki bu süreci organize ederken eğer ki hibe bile çıkmış olsa bir maliyetli bir iş. Erasmus öğrenci değişim programında size verilen hibe siz oraya gittikten sonra cebinize giriyor. Benimki bahar dönemi gittiğim için işte Mart'ta almam gereken hibeyi ben Mayıs ayında aldım. Haliyle cebimde oraya parayla gitmem gerekiyordu. Şimdi üniversitede okuyan arkadaşlarla konuşuyoruz. İşte abi senin zamanında inanılmaz iyiymiş. Niye oğlum? İşte dolar o zaman bir buçukmuş, iki liraymış vesaire. Yani dediklerinde haklılık var. Fakat dolar orada bir buçuk, iki lira bile olsa ben üç tane farklı işte çalışıyordum. Part time olarak bir ilköğretim okulunda yüzme dersleri veriyordum.
Oradan çıktıktan sonra genelde Kadıköy etrafında işte anket başına iki lira, üç lira, beş lira kazandığım anketörlük projelerine katılıyordum. İşte bir yanda öğretmensin, öğretmenlikten çıkıyorsun. Statü inanılmaz değişiyor. Sokakta insanlar yüzünüze bakmıyor böyle falan böyle. Anket yapmaya çalışıyorsun, para biriktirmeye çalışıyorsun. Üçüncü diğer işim de işte Lütfi Kırdar gibi organizasyonların olduğu yerlere ajans aracılığıyla proje işlerine katılıyordum. İşte tadım projeleri olur. Ne bileyim resepsiyonda karşılama ile alakalı görevlendirme olur. Gittiğiniz gün başına ekstra ödemelerinizin aldığı ajans işlerinden bahsediyordum. Bu şekilde üç farklı işte çalışarak uçak biletini, vize işlemlerini, oraya gittiğimde yurda vereceğim parayı ve hibe yatana kadar ki süreçte yaşamak için kullanmam gereken parayı biriktirmem gerekti. E tabii ki bu kolay bir süreç değil. Bugün de kolay değil. Bugün de farklı çözümler var. Bugün anketörlük yapmıyorsun ama gidip belki bir motokurye olursun. Ayda on bin liraya yakın para kazanma ihtimalin var. Şu an kripto borsaları var. Matematikten, finanstan anlıyorsan küçük meblağlardaki paranı borsa işlemleriyle daha yükseltebilme ihtimalin var. Ya da yani birçok farklı part-time çalışabileceğin, ekstra gelir elde edebileceğin iş koluyla para biriktirme ihtimalin var. Kolay mı? Hayır. Ben zamanında işte dolar sebebiyle üç işte çalıştıysam belki sen dört işte çalışacaksın. Fakat birçok şeyde yaptığımız sıkıntı tam olarak bu. İstediğimiz şeylerin önüne bahaneler koyuyoruz. Yani bunlar problem gibi görünse de evet problem ama bunlar işte bu konforlu alan diye sürekli bu motivasyon saçma sapan videolarında bahsettikleri alanın dışı ya, o konforlu alanın dışında ya bütün her şey. İşte sizi konforlu alana sokan, oradan çıkarmayan bahaneler. Söylenen birçok şey doğru. Evet, dolar şu an sekiz buçuk lira. dokuz olacak, on olacak, on iki olacak bu videoyu <laughs> gelecek zamanda izlediğinizde. Ama her zaman da bir çözümü olacak bunun. Evet, zorlu olacak ama çalışırsanız eğer, e zaten hibenizde geleceğini düşünürsek yapabileceğinize, gidebileceğinize ben inanıyorum ki bu şekilde o dönemde de sıkıntı yaşıyorduk. O dönemde de biz dünyanın inanılmaz pahalı olduğunu, Türkiye'nin ah çok kötü olduğunu söylüyorduk. İşte üzerinden kaç sene geçti. Değişen hiçbir şey yok. Evet, hala kötüye gidiyor. Fakat bunların hepsi birer bahane. Şimdi diğer bir konu var. En çok sıkıntı çektiğim ve problem yaşadığım şeylerin başında yahu ben ilk defa yurt dışına gideceğim. Çok kabarık bir banka hesabım da yok. Bana çok rahatlıkla vize versinler. E sağdan soldan bir ton şey okuyorsun, duyuyorsun, işte vize alamadı, red aldı falan, böyle büyük bir stres durumu var. Benim vize almam, vizemin sonuçlanması iki ay sürdü.
Şimdi iki aylık bir süreç. Zaten erken rezervasyonla uçak bileti de alamadım. Çünkü ya red yersem vesaire diye. Buradan size tavsiye edebileceğim şey, şimdi o dönemde bunu akıl edememiştim. Birinci olarak bir Schengen ülkesine, bir Avrupa Birliği grubunun ülkesine gidiyorsunuz. Gittiğiniz şey yine Avrupa Birliği grubunun içerisinde kayıtlı bir üniversiteden davet mektubunuz var. Yine bir Avrupa Birliği projesi olan Erasmus değişim programıyla gidiyorsunuz. Ve artık burada Türkiye'de de bir üniversitenin sizi onaylı, onayladığı belgeniz var. Yani elinizde bu kadar çok öğrencilikle alakalı belgeniz varken e zaten gittiğiniz proje Avrupa Birliği projesi olduğu için <laughs> eğer ki evrakta bir sahtecilik yapmadıysanız, geçmişiniz <laughs> karanlık değilse vizeden red alma ihtimaliniz gerçekten çok düşük. Bunu çok büyük stres etmeyin. yüzde doksan dokuz e, olumlu cevap alacaksınız. Uzun sürüyor. Bürokratik işler her zaman uzun sürer. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin bu tip şeyler çok fazla maalesef değişmiyor. Ve tabii ki bu gittiğiniz ülkeden ülkeye de değişebiliyor. Yani vize Schengen vizesi olsa bile her ülkenin prosedürü farklı. Kimisi direkt konsolosluktan kabul ediyor, kimisi araya aracı bir kurum koyuyor ve başvurunuzu onlar yapıyorsunuz. Ama redle alakalı aklınızda çok fazla bir soru işareti olmasın. yüzde doksan dokuz vizeniz olacaktır. Yani bunu kendi tecrübelerimden, diğer yurt dışı tecrübelerim de buna dahil olarak söyleyebilirim. Şimdi bir diğer konu, vize çıktı ama bana geç çıktığı için tabii ki uçak biletini rezerve edemedim. İki hafta sonra gitmem gerekiyordu. Gitmeme iki hafta kala ben vizemin cevabını aldım. Haliyle de pahalı bir şekilde Türk Hava Yolları'ndan İstanbul Prag uçuşu için rezervasyonumu yaptırdım. Her şey çok güzel. Geçen gün daha böyle heyecanlı hale geliyor. Kendime verdiğim bir söz vardı benim. Böyle ne zaman çimlerin üzerine yatsam, şöyle kafamı kaldırdığımda yukarıdan geçen bir uçak görsem kendime şöyle bir söz vermiştim. Ben hiçbir şekilde Türkiye içinde bir şehirden bir şehre gitmek için uçağa binmeyeceğim. İlk benim uçağa binişim yurt dışına giderken olacaktı. Ve bunun hayalini kurdum. Bu sözü tutmaya çalıştım kendime. Ve ilk uçuşum, ilk uçak tecrübem, daha önce hiç uçmadım. Şu an normal ve garip gelebilir sizin için. Çünkü artık uçak çok daha kullanışlı, çok daha hayatımızın içerisinde. Ee, o dönemde böyle bir hayalim vardı ve ilk uçağa ben Prag'a giderken bindim. İşte havaalanında artık gittik, o gün geldi. İşte ailem benimle beraber, arkadaşlarım vesaire. İlk defa uçağa bineceğim. Yani yurt dışını geçtim. İlk defa uçağa bineceğim. Büyük bir heyecan. Havaalanında ne yapacağımla alakalı çok bir bilgim yok. İşte burada da başka bir konuya geliyoruz. Eğer ki daha önce havaalanı ile ilgili bir şey tecrübe etmediyseniz, daha önce başka bir yere uçakla gitmediyseniz ya da yurt dışı daha önemli bu arada. Hani yurt dışı uçuşlarında çok büyük sıkıntı olmuyor. kırk beş dakika, elli dakika önce bile gitseniz işleriniz hızlı bir şekilde çözülebiliyor. Ama konu yurt dışı olunca benim size tavsiyem minimum iki saat, iki buçuk saat. Gidin, erkenden gidin.
Yani son dakika gitmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü bunun işte yurt dışı harç pulu vesairesi var. Bunun check-in'i var, bagajı var. Bagajın işte ekstra kilosu çıkarsa o var. El bagajınız uyumlu mu değil mi? Hangi kontuarda acaba benim check-in'im olacak? Online check-in yaptım, acaba gerçekten başarabildim mi? Oradan çıktın, pasaportu vize için göstereceksin, çıkarken çok problem olmuyor ama sonuçta onun da bir sırası var. Gidiyorsun, onu gösteriyorsun. Arka tarafa geçtikten sonra acaba uçağa bineceğim kapı numarası doğru mu? Oraya gidiyorsun, her an değişme ihtimali var. Anons ediyorlar işte bilmem ne bilmem ne e, uçuşu kapı numarası şu olarak değişmiştir. Haydiye gidiyorsun başka bir yere. Kulağın sürekli o anonslarda olsun. Çünkü bu önemli. Turistik bir yere gitmiyorsunuz. İptal olsa da ya da yarın gitsem de diyebileceğiniz bir yerde eğitim için e, uzun süreli olarak bir ülke değiştiriyorsunuz aslına bakarsanız. Bunların hepsini bir arada koyduğunuzda lütfen erkenden gidin. Aksiliğin çok çıkabildiği yerler havaalanları. Zaten şehrin dışında giderken bir ton aksilik olabilir İstanbul'da. İşte yeni havaalanı yaptılar zaten çok garip bir yere. Bunların hepsi bir aradayken değişken çok fazla, problem çıkma ihtimali çok fazla. Bu da tavsiyelerden biri olsun. Muhakkak erkenden gidin. Ya şu kendinizi bir uluslararası alana atın. Pasaport kontrolünden sonra polislerin arkası artık Türkiye değil arkadaşlar. Orası dünya. Herhangi bir ülkeye ait olmayan uluslararası alan bu ve bu dünyanın bütün havaalanlarında bu şekilde. Polisi geçtikten sonra orada uluslararası hukuk başlar, kanunlar başlar ve artık dünyadasınız. Baş, bir ülkede değilsiniz, öyle düşünün. Bununla alakalı bir film de vardı. Şu an ismi aklıma gelmedi. Terminalde kalıyordu. Galiba Terminal'de ismi. İşte ben de size söylediğim gibi burada ilk defa <laughs> bir işi doğru yaptım ve <laughs> zamanlıca havaalanına gittim. Sonra problem olmasın diye check-in'imi yaptım. Check-in'den sonra direkt polise gittim. İşte uluslararası alana geçeceğim artık. Bak diyeceğim, biletim bu, vizem burada, artık geçebilirim bu tarafa. Dedi ki geçemezsin. Dedi ne oldu? Hayırdır, niye geçemiyorum? E, harç pulunu almamışsın. Bir daha o sıradan geri çıktım. Gittim işte harcımı yurt dışına çıkarken, <laughs> dünyanın başka yerinde var mı bilmiyorum ama harcımı ödedim. Ödedikten sonra da tekrar sıraya girdim ve uluslararası alana geçtim. Artık uçağın içerisindeyim. Böyle eller ayaklar titriyor. Cam kenarı mı daha iyiydi acaba, koridor mu daha iyiydi? Havalanırken falan ben yükseklikten korkan birisiyim normalde. Ama şunu anladım ki çok fazla ben yükseklikten korkmuyormuşum. Bende düşme korkusu varmış. Yani önümde eğer ki bir engel yok ve yüksekten aşağı bakıyorsam inanılmaz korkuyorum. Ama uçaktayken öyle bir korku oluşmadı. İlk o çıkarken ki böyle ilk kalkışta böyle bir elimin ayağımın titrediğini hatırlıyorum. Velhasıl çok fazla uzatmayalım. Çek Cumhuriyeti'ne gittim. Şimdi dünya orada çok farklı. Dünya Avrupa'da bizim dünyamızdan çok farklı. Niye? Bu konuya gelmeden önce söylemek istediğim bir şey var.
Buradan oraya gitmeden muhakkak oradan bir arkadaş edin. Normalde Erasmus büroları size işte buddy dedikleri, size eşlik edecek, gerekirse havaalanından alacak, arkadaşlık yapacak gönüllü kendi üniversiteden öğrencilerini gönderirler. Bizim zamanımızda böyle şeyler vardı, şu anda var biliyorum. Fakat bana kimseyi göndermediler. <laughs> Herhalde biraz geç ve problemli gittiğim için. Ben bunu kendim yaptım. Tabii ki o yıllarda, yıl iki bin on bu arada, çok fazla sosyal medya yok. MySpace gibi bir sosyal ortamdan işte Prag, Prag'daki arkadaşlar, kızlar ekle, işte oradan onu ekle, bunu bul falan derken kendime hem orada beni karşılayabilecek hem de orada o işin yürüyüşünü gösterecek bir kendim aslında güvene alabileceğim bir ortam yaratmaya çalıştım. Bu büyük bir tavsiye. Bunu muhakkak yapın. Oraya ilk gittiğinizde ilk göreceğiniz şey her kapıdan insan biniyor. Bizde Akbil var. Her kapıdan insan biniyorken ben normal kapıdan bineceğim. Param yoksa en kötü şoföre ya da içerideki birine soruyorsun. Ya işte akbiliniz vesaire bir şeyiniz var mı deyip bindiriyorlar seni. Ya da Türkiye'de kimseyi yarı yolda bırakmazlar. yüzde doksan yabancıysanız kesinlikle bırakmazlar. E, gel bacım der, işte gel dostum, fark etmez dilinden anlamasa da onu o otobüse alırlar. Yurt dışı böyle bir yer değil ki. Bizimki gibi sıcakkanlılık, insanların inisiyatifini çok fazla kullandığı yerler değil. Tabii ki başınıza gelmiş olabilir ama Türkiye'de bu çok yüksek. Sizi sokakta bırakmazlar. Otobüsten indirmezler. Gel der, yardımcı olur. Hatta ineceğin durağa kadar da böyle gözü üstünde olur. Neyse, böyle bir ortamda karşılaşmayacağıma göre her kapıdan da insan biniyor. Elimde bilet yok. Ne yapacağım? İşte en büyük şaşkınlıklardan bir tanesiydi o. Farklı kartlar varmış. altmış dakikalık, doksan dakikalık. Sonra ilerleyen zaten günlerde de bana öğrenci kartı verdiler. üç aylık. E diyeceksin ki bu kartı almak o zaman zorunlu olmayabilir. Nasıl bunu denetliyorlar? Böyle sivil giyinimli insanlar otobüsün, tramvayın içerisine biniyorlar. Ondan sonra sana hemen böyle bir şerif kartı çıkarıp cebinden gösteriyor. Onu gösterdiği an itibariyle direkt geçerli olan otobüs kartını ona göstermek zorundasın. Eğer ki gösteremezsen, yani o kartın yoksa ve illegal içerideysen direktman sana işte bilmem kaç katı o bilet fiyatı kadar ceza kesiyorlar. Şimdi böyle bir durum var. O bindiğin otobüste denk gelmeyebilir, denk gelebilir. Denk gelirse böyle bir ceza işleyebilirsin. Kimse yüzde seksen doksan bunu kovalamıyor. Herkesin cebinde kartı var. Onunla beraber zaten iniyorlar, biniyorlar. Bir şerif geldiği zaman çat gösteriyor. Herkesin keyfi yerinde. Yani Türk kafası çok fazla yok. Adam onunla uğraşmıyor. Demem o ki eğer ki oraya gittiğinde işleyen sistemi bilmiyorsan ve daha önce yurt dışına çıkmadıysan çok şaşıracaksın. Seni havaalanından bir, alan birisinin oluyor olması sana yardımcı olabilir. Ya da gitmeden en azından yolu, güzergahı görüp gerekli fotoğraflarını, screenshotlarını falan telefonla almanda fayda var. Farklı bir sisteme gidiyorsun ve her ülkenin içerisinde sistem farklı ve yüzde doksan dokuz Avrupa Birliği ülkelerinin sistemi Türkiye'den çok farklı.
Benim hikayemde de beni orada bir arkadaş karşıladı. Ondan sonra beraber gitmemiz gereken hangi otobüs var, nasıl, nereden kart alınıyor, bana bunları gösteriyor oldu. Benim çok işime yaradı bu. Arkasından da işte önce otobüse bindik, otobüsten indik, ondan sonra tramvaya bindik. Tramvay bilmem ne numarasından indik, başka bir numaraya bindik ve onun başka bir istasyonuna gittik. Bir yurtlar alanına geldik. Charles Karlova Üniversitesi'nin yurtlarına geldik. İşte e, içeri girdim, resepsiyonda e, belgelerimi gösterdim. Belgeleri gösterdikten sonra bana hangi odada kaldığımı söylediler. Hangi kata gitmem, hangi numaralı odaya gitmem gerektiğini söylediler. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Benim daha önceden bildiğim odaların hepsi iki kişilik. Ve bu iki kişilik odaların içerisinde bir yatak burada, bir yatak burada. Onların önünde işte çalışma alanları, yani iki kişinin kalabileceği şekilde organize edilmiş. Çıktım, zaten koridorda yürürken sağlı sollu kapıların birçoğu açık. İşte benim numaralı olan kapı da açık. Dedim herhalde içeride birisi vardır. Açık kapı normalde çalınmaz ama sonuçta burası insanın yaşadığı bir alan. Kapıyı çaldım, ses yok. Sonra açtım, girdim, bavul koydum. Neyi göreyim? İki yatak birleştirilmiş. Tişörtler bir yanda, işte kirliler bir yanda, defterler, kitaplar, bilgisayar falan bir yanda böyle. E, iki kişilik odada birisi tek başına yaşıyor. Bir şaşırdım, haliyle sinirlendim, gittiğim yerde hiçbir şey hazır değil, yorgunum, ne yapacağımı bilmiyorum. Odaya bir dörtlü İspanyol grubu daldı bir anda. Kapı çalma falan yok. Sonradan ben bunların hepsini öğreniyor olacağım tabii ki. Daldılar. Kan beynimde, şaşkınım. Onlar şaşkın bana bakıyor. Benim gözlerim açılmış böyle. Onlar bana bakıyor. E, içeride geldikleri e, benim asıl oda arkadaşımı arıyorlar. O yok ve ben varım. Aa işte sen o gelecek arkadaş mısın, işte oda arkadaşı falan filan derken bavulu bıraktım. Ve bundan sonra bütün Erasmus'ta yaşadığım anılar, hikayeleri içeren başka bir video olacak. Bunu burada kesiyorum. Eğer ki şu ana kadar dikkatinizi çeken şeyler olduysa, hoşunuza gittiyse bunun devam videolarını görebilmeniz için zili çalmanızı tavsiye ederim. Her yeni gelen videodan haberiniz olmuş olur. Bugün burada bitirelim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yurt dışı tecrübesi gerçekten çok önemli bir tecrübe. Umarım hepiniz edinirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.